Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini konuşacağız. Tabii hem deprem gündemi hem yoğun siyasi gündemle birlikte E Y T biraz daha geri planda kaldı ama bu hafta içi resmi gazetede yayınlandıktan sonra süreç artık e, yasalaştı ve cuma gününden beri S G K'da büyük bir yoğunluk var. Bazı şehirlerde e, il müdürlükleri inisiyatif alarak S G K müdürlüklerini açtılar. Cumartesi pazar yoğunluğu e, yaşandı. E, bu haftadan itibaren daha fazla bir yoğunluk bekleniyor. E Y T'ler neler yapmalı? Çalışan emekliler için nasıl bir süreç işleyecek? Hepsinin ayrıntılarını konuşacağız. E, bugün Sayın Murat Bal bizlerle. Hoş geldiniz Murat Bey. Merhabalar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. E, şimdi biraz tabii bu e, prim tarafıyla başlamak istiyorum. Çünkü prim, kademeli prim sistemi getirildi. Yaş çok büyük bir beklentiydi. Evet, yaş e, olmayacak dendi ama bu kez prim var. Nasıl işleyecek bu prim süreci? Nasıl emekli olacak primi tamamlayamayanlar, biraz anlatalım.
Şimdi bildiğiniz gibi kanun artık tasarı halinden çıktı. Genel kurulda onaylandı, resmi gazete yayınlandı, başvurular da başladı. E, Cuma günü itibariyle çok da ciddi yoğunluk vardı. E, şimdi yaş bir kere kalktı. Herhangi bir şekilde çalışanların E Y T'de yaşa takılma diye bir e, durumu söz konusu değil. Ancak dediğiniz gibi bir kademe prim e, korundu. Bu doksan dokuzda yapılan değişiklikti. E, burada kaldırılmadı ve korundu. E, şimdi bu tabloya göre, önümüzdeki tabloya göre e, erkekler yirmi beş bir kere hizmet yılını doldurmak zorundalar. on sekiz yaşından itibaren başlıyor. O da en erken kırk üç yaşına denk geliyor. E, giriş tarihlerine göre de e, tabloya göre prim günlerini tamamlamaları gerekiyor. Eğer prim günlerinde eksiklik varsa da kişilerin gerek askerlik borçlanması, gerek yurt dışı borçlanması veya başka borçlanma hakları varsa o şekilde borçlanarak da prim günlerini tamamlamaları mümkün.
Hı hı. Kadınlarda da bir bakalım örnek tabloya. Ee, burada biraz kademeli bir sistem var. İşte orada örneklerle anlattık. Ee, yıl yıl aslında bir örneği var. Burada da bakıldığında yine doksan dokuz örneğin işte beş bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar çıkıyor öncesinden başlayıp.
Evet efendim, ya kadınlarda bildiğiniz gibi sigortalılık süresi yirmi yıl.
Hı hı.
yirmi yıllık sigortalılık süresiyle birlikte bir pozitif ayrımcılık var burada. Ee, erkeklerde bir buçuk yılda bir, e, bir yetmiş beş günlük artış varken kadınlarda bir yılda bir var bu. E, bu şekilde aynı e, girişinin doksan dokuz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda en son giriş beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar değişen kademe sistemi var.
Hı hı.
Aynı şekilde kadınlarda da eğer bir eksik prim günleri varsa e, ve doğum borçlanması hakları varsa, e, öncelikli doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması gibi veya başka borçlanma hakları varsa o şekilde de prim günlerini tamamlama şansları ve e, hakları var.
Şimdi e, bu borçlanmaları soracağım ama dün sabah da sevgili Ali Duman'la birlikte konuştuk bu konuyu. Çok soru gelmiş e, sosyal medyadan bana. Ben onu size sorayım. üç bin altı yüze ilişkin bir madde yok değil mi bu yasa tasarısında?
Yok maalesef.
Ben görmedim.
Yok maalesef.
Evet. Onu bir açığa kavuşturalım.
E, bin dokuz yüz doksan
Yani üç bin altı yüzü kabul etmiyor mu yasa? Nedir durum?
Şöyle yani e, doksan dokuzda bu e, değiştirildi, elli sekiz altmışa çıkarıldı elli elli beşten ve e, dolayısıyla şu anda elli sekiz altmış geçerli.
Hı hı.
Yani tekrar doksan dokuz öncesine dönüş maalesef olmadı.
Yani üç bin altı yüz e, primle emekli olmak...
Emekli olunabiliyor ama elli sekiz kadınlar, altmış erkeklerde olunabiliyor.
Peki, yani E Y T'li kapsamına alınmadılar.
Alınmadı.
Peki.
Yani onu da biz beklentimiz bizim elli elli beşe tekrar eski haline dönüşüm olur mu acaba diye bekledik ama maalesef o konuda bir gelişme yaşanmadı.
Hı hı. Peki, bunu da en azından netliğe kavuşmuş olalım. Çünkü ben görmedim üç bin altı yüze ilişkin bir şey. O yüzden size sorayım dedim. E, şimdi burada e, borçlanmaları konuşalım. E, borçlanmayla bu prim sistemi nasıl e, doldurulabilir? E, başvurular ne zaman yapılabilir? E, artık pazartesiden itibaren nasıl bir başvuru süreci işleyecek? Diyelim ki doğum borçlanması ya da askerlik borçlanması bekliyorum. E, şu an itibariyle artık yapabilir miyim?
E tabii ki her an, her an yapabilirsiniz. Yani şu an itibariyle en düşük e, askerlik ve doğum borçlanması rakamı günlük yüz yedi lira e, civarında. Bunun üzerinden kendileri eğer ihtiyacı olan günleri de hesap ederlerse bir e, hani bir tırnak içinde bilene danışıp ne kadar eksikleri olduğunu da hesap ederek o günlere e, tekabül eden e, günleri borçlanabilirler. Sosyal güvenlik destekleme primini e, daha düşük ödüyor ve bir avantaj sağlanıyor. Siz işten ayrıldıktan itibaren de sizinle alakalı e, kıdem tazminatını da bildiğiniz gibi kanunda bir daha sonra açıklanacaktı bu. E, henüz o konu netleşmedi. E, devlet bir işverene destekte bulunacak. Yani bir K G F kredisi veya işsizlik fonundan sağlanacak bir e, krediyle birlikte işveren borçlandırılacak. Direkt olarak işçinin hesabına yatırılacak. Bugün itibariyle e, direkt işveren de ödeyebilir. Bu konuda herhangi bir mahsur yok. Kıdem tazminatınızı da alacaksınız. İşten ayrılacaksınız, emekli olacaksınız. Süreç bu şekilde. Ancak şöyle bir şey var. E, devam edecekseniz eğer, önceden aldığınız maaştan düşük maaşla devam ederseniz S G K'nın e, teftişiyle karşılaşabilir işveren. E, bu konuda da dikkat etmek gerekiyor.
Nasıl e, burada bir anlaşma süreci işleyecek peki e, işverenle işçi arasında bakıldığında?
Yani şimdi bizim iş akdimiz e, kanunlarımıza göre yazılı olmak zorunda değil.
Hı hı.
Herhangi bir anlaşma yapmak zorunda, illaki anlaşma yapmak zorunda değilsiniz. Ancak e, özellikle bu konuda dikkat etsinler. Yani düşük maaşla tekrar işe giriş yapılırsa
E, bugün e, şunu söyleyeyim mi? Sabah gazetesinden bugün e, sevgili Hazal Ateş'in bir haberi var. E, onu söylemek istiyorum. Şimdi e, burada şöyle bir sıkıntı olabileceğinden sanıyorum endişe ediliyor. Diyelim ki ben e, otuz yıldır e, bir şirkette çalışıyorum ya da on yıldır neyse e, on beş bin lira ya da yirmi bin lira maaş alıyorum diyelim. Yani asgari ücretin üzerine ya da asgari ücretin iki katı, iki asgari ücret maaş aldığımı düşünelim. E, şimdi ben işten ayrılıyorum. E, İşveren bana diyor ki, yani kurumsal şirketlerde bu olmaz ama bizde tabii çok fazla KOBİ olduğu için e, kamu bunu denetlemek zorunda. E, diyor ki mesela sen zaten e, bir asgari ücret kadar emekli maaş alacaksın. Ben de sana daha düşük maaşla o zaman e, işe başlatayım. Şimdi bu olabilir mi? Olabilir. Neden olabilir? Çünkü e, E Y T'li insanlar özellikle belli bir yaşın üzerinde e, ve başka bir yerde iş bulmaları bazen zor olabiliyor. Yani işte kırk beş yaşının üzerindeyseniz e, siz her yerde çok rahat iş bulamıyorsunuz. Bu böyle. E, dolayısıyla mesela bunun önüne geçilmesi için bir e, nasıl bir çalışma yapılacak?
Ya orada bir kanuni düzenleme yok. Ancak bugün işte Hazal Hanım'ın da haberinde belirttiği gibi eğer işe giriş tekrar yapılacak olan işe giriş düşük ücretli olursa e, S G K'nın bir teftişinin e, olacağına dair haberler geliyor.
Hı hı.
Yani orada e, S G K bunun önüne geçmek için e, yani böyle bir şey olursa o zaman bunun neden olduğunu da bize izah etmeniz gerektiği şeklinde bir e, açıklamada bulundu. Yani bir teftiş olacak daha sonrasında. O konuda da işverenlerin de işçilerin de dikkat etmesi gerekiyor.
E, şöyle e, sanıyorum bir otuz gün şartı var arada.
Evet.
E, otuz gün beklemek zorunda mı çalışanlar?
Hayır, otuz gün içinde işe girmek gerekiyor. Yani şöyle efendim, şimdi siz istifayla ayrıldınız, hı hı.
Tekrar.
emeklilik müracaatını yaptınız. Eğer devam edecekseniz ve otuz gün içinde işe giriş yaparsanız sosyal güvenlik destekleme priminden indirim yapılıyor. Yani işveren açısından bir avantaj oluşuyor. Dolayısıyla eğer siz devam edecekseniz mutlaka o otuz gün içinde tekrar işe girişinizin yapılması gerekiyor.
otuz gün içinde tekrar çalışmaya başlamak zorunda gelen, e, ayrılan emekliler, çalışanlar.
Evet, evet. Evet, eğer devam edecekse, ama etmeyecekse zaten emekli hayatını yaşayacak demektir.
Ama bundan sonraki süreçte daha fazla süreç uzatılamıyor. Orada da bir uyarı yapalım. E, işverene prim desteği burada ne getirecek peki?
E, yani ay, ayda aşağı yukarı beş yüz lira civarında bir prim desteği sağlanıyor. Hı hı. Burada işverene emekli olup da çalışmaya devam eden işçiyi çalıştırması teşvik ediliyor aslında bir nevi. Yani normal işçiyle onun arasında bir prim farkı kalmamış oluyor.
E, burada istihdam kaybı bekliyor musunuz? Yani çok çok ciddi, ama şöyle söyleyeyim, yani bunu, bununla ilgili bir çalışma var mı arka planda?
E tabii ki.
Çünkü çok uzun zamandır konuştuğumuz için bu hani ciddi bir istihdam kaybı oluşturur mu yoksa şöyle, şimdi E Y T'liler de çok farklı e, gruplar. Yani biri mesela bir grup e, uzun zamandır çalışmadan bekleyen, e, emekliliği bekleyen bir grup var. İşte iş bulamayanlar var. E, az önce söylediğimiz gibi yaşı e, belli bir yaşın üzerinde iş bulamayanlar var. E, bir yandan çalışıp e, çalışmaya devam edecek olanlar var. Bir, bir yandan da çalışıp ayrılacak olan grup var. Yani o yüzden bakıldığında iş gücü e, tarafında ne bekleniyor?
Yani e, ekonomik şartlar ortada, ekonomik bir kriz var. E, vatandaşlar zaten bununla cebelleşiyorlar. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka aslında birazcık daha ekonomik kriz olmasa ve emekli maaşları yüksek olsa çalışmayacak kişiler de e, şu anda tekrar iş hayatına dönmeyi düşünüyorlar açıkçası. Bize de bu şekilde e, şeyler geliyor, telefonlar geliyor.
E, yani bir çalışma yok. Yüzde açısından ne kadarının işe döneceğine dair bir oran yok.
Hı hı. Bir oran yok.
Hı hı. Ama e, mutlaka ve mutlaka beklenenin üzerinde olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten ekonomik bir kriz içindeyiz. Dolayısıyla insanlar hem emekli maaşıyla birlikte hem de iş hayatından elde edecekleri gelirle hayatlarını daha iyi şartlarda yaşamak isteyeceklerdir.
Evet, dolayısıyla çalışmaya devam edeceklerini söylüyorsunuz.
Devam edeceklerdir.
Ee, şimdi Nisan ayına kadar e, bu sürecin tamamlanması için, ilk maaşların yatılabilmesi için ne zamana kadar başvuru yapmak gerekiyor?
Şimdi bizim kanunlarımıza göre siz başvuru yaptıktan sonraki ay başından itibaren maaşınız başlar efendim. Yani Mart ayında, Mart'ın bugün itibariyle yedisinde de, onunda da, on beşinde de, yirmi beşinde de yapsanız, otuz birinde de yapsanız fark etmiyor. Sizin maaşınız bir Nisan'dan başlıyor. Dolayısıyla S G K'nın önüne gidip o kuyrukları oluşturup E-Devleti çökertip ya bunlara gerçekten gerek yok. E, zaten önümüzde bizim yirmi yirmi beş günlük bir başvuruyla alakalı, hiçbir hak kaybı olmadan başvuruyla alakalı e, zamanımız var. Vatandaşlarımız uygun zamanda bu başvurularını yapabilirler. Mart'ta yapılan başvurularla birlikte Nisan ayının birinden itibaren de maaşları başlıyor.
Sanıyorum Temmuz'a kadar bekleyenler de oluyormuş. Yani burada Temmuz'da kıdem tazminatına bir zam daha geleceği için ben kıdem tazminatımı biraz daha yüksek alayım diyenler, hani Temmuz'a kadar bekleyeyim diyenler de var.
Evet. Evet.
Bunu böyle düşünenler için ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi tabii onlar kendi hesaplarını yapmışlardır. Maaşları üzerinden e, ne kadar kıdem tazminatı alacaklarını. Genelde bu tür insanlar e, uzun zamandır e, çalışan, atıyorum on beş yirmi yıllık kıdem tazminatını hak eden insanlar. E, dolayısıyla onlardaki çarpan biraz daha farklı oluyor. Daha e, dişete okunur bir fark oluşabiliyor. Ama bir kişi bir yıl, iki yıllık çalıştığı yerden bugün itibariyle ben bugün olmayayım da işte Temmuz sonundan sonra olayım, Temmuz ayında olayım derse onun açısından çok büyük bir değişiklik olmaz.
Bağkurlular için bir değişiklik var mı Murat Bey? Bağkurlular için ne çıktı bu yasadan?
Bağkurlularla alakalı olarak kadınlarda yedi bin iki yüz gün, erkeklerde dokuz bin günde değişiklik yok. Ee, yaş sınırı sadece kalktı. Zaten dikkat ederseniz en e, emekli olacak dört A, dört B, dört C içinde en azı Bağkurlular. Yaklaşık seksen doksan bin civarında hemen emekliliği hak eden Bağkurlu var. Burada beklenti çok büyüktü bildiğiniz gibi. Bağkur'da prim gününün düşürülmesiyle alakalı yedi bin iki yüz dokuz bin günün e, dört A'ya yaklaştırılması, en azından bu beş bin, beş bin dokuz yüz yetmiş beşlere yaklaştırılması şeklindeydi. Orada bir gelişme yaşanmayınca tabii Bağkurluluk e, biraz daha uzun vade bir şey. E, onlar da biraz daha sayı az.
Evet, peki e, şimdi son olarak artık çok uzun bir sürecin sonuna geldik. E, şu ilk maaşların da yatmasıyla birlikte artık sürecin tamamlandığını göreceğiz. Muhtemelen biz Mart ayında da konuşacağız E Y T'yi. Sonra e, biraz daha rafa kalkacak artık süreç. E, dolayısıyla çözüm noktasında ne söylüyorsunuz? Yani bu yaşadığımız süreç, aslında bu sorduğumuz soruların birçoğunu da çok uzun zamandır artık konuştuğumuz için tekrar tekrar anlatıyoruz ama e, uzun bir süreç geride kaldı.
Evet.
Ne getirecek bu emeklilik yasası açısından, e, ne söylersiniz genel çerçevede bakıldığında?
Yani bir kere yirmi üç yıllık bir mağduriyet bitirildi. on iki milyon kişiyle başlanan yolculuk bugün itibariyle beş milyona kadar düştü. Çünkü o zaman içinde yedi milyon kişi zaten emekli oldu. Hı hı. Tabii ki başka noktalarda da beklentiler çok büyüktü. Bildiğiniz gibi devamlı olarak bu biraz önce bahsettiğimiz işte Bağkur prim günlerinin düşürülmesi, Bağkur tescil, staj sigortasını bekleyenler var, çıraklık sigortasını bekleyenler var, askerlikle alakalı askeri okul borçlanmaları, tescilsiz stajyerler var.
Staj sigortası bekleyenler vardı.
Yani o kadar çok dezavantajlı grup vardı ve bu grupların hepsi aslında bir beklenti içindeydi. Ee, yani önümüzde bir hafta var. Ee, tabii böyle bir çalışmaya dair de herhangi bir bilgi yok. Artık ondan sonra da seçimden sonraya kalacak gibi gözüküyor.
Somut bir şey yok, evet.
Çünkü meclisin zaten bir haftalık bir periyodu kaldı. İnşallah bu seçimden sonra bu dezavantajlı gruplar da kendilerine o trende bir yer bulurlar diye düşünüyorum.